Sevgili dinleyiciler, G20 özel yayınımız devam ediyor. Şimdi Ankara'ya uzanacağız ve hattın diğer ucunda gazeteci Sinan Onuş var. Sinan Onuş, günaydın.
Günaydın Tuğçe Akkaş.
Sinan Onuş, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Çin Halk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Xi Jinping'le görüştü. Hangzhou'daki Xihu Devlet Konuk Evi'nde gerçekleşen görüşmenin ardından iki Cumhurbaşkanı Türkiye ve Çin arasında yapılan anlaşmaların imza törenine katıldı. Erdoğan bugün Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon'la da görüşecek. Öte yandan Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan arasında G20 zirvesi kapsamında bugün Çin'de gerçekleşecek görüşmenin de saati netleşti. İki lider Türkiye saatiyle 16.15'te bir araya gelecek. Görüşmenin içeriği ve yansımaları hakkında bize neler aktaracaksın?
Tuğçe Akkaş, dün geceden beri ardı ardına şehit haberleri alıyoruz. Ülkenin yüreği yanıyor. Buradan bir kez daha hepimizin başı sağ olsun diyelim. Gündeme ve soruna gelirsek iki liderin Türkiye-Rusya ilişkilerinin normalleşme süreci, iki ülke arasındaki üst düzeyli işbirliği mekanizmalarının yeniden canlandırılmasıyla ekonomi, ticaret ve enerji alanları başta olmak üzere karşılıklı işbirliği görüşmesi yapması bekleniyor. Görüşmede Suriye ve uluslararası terörizm tehdidiyle mücadele gibi konularında değerlendirileceği ifade ediliyor. Putin ve Erdoğan Suriye sınırında Rus uçağının düşürülmesi sonrası yaklaşık bir yıl sonra 9 Ağustos'ta St. Petersburg'da bir araya gelmiş. 26 Ağustos'ta da telefonla görüşmüştü. Özellikle yüz yüze görüşme sonrası Türkiye'nin Suriye politikasında makas değişikliği net biçimde hissedildi. Türkiye her alan her ne kadar hızla Esad'sız bir çözüm dese de küçük küçük Esad'lı bir geçiş süreci noktasına doğru yaklaşıyor. Türkiye'nin Cerablus Harekatı'na da bu görüşme sonrası başlanıldığını anımsamakta fayda var. Çünkü uçak krizi sonrası sınırda uçak uçuramayan Türkiye, Rusya ile ilişkiler düzelince sınırda havada yeniden hakimiyet sağlamış. Bu sayede de Cerablus Harekatı havadan desteklenebilmişti. Bu arada Erdoğan saati henüz kesinleşmemekle birlikte yarın da Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama ile baş başa bir görüşme yapacak. Rusya ile son dönemde ilişkiler tekrar eski günlerine dönme eğilimi gösterirken ABD ile ilişkilerde aynı şeyi söylemek mümkün değil. 15 Temmuz darbe girişimi sonrası özellikle daha da gerilen ilişkiler bu görüşmede ne kadar tamir edilebilir kestirmek güç. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama dün CNN televizyonundaki mülakatında Türkiye halkının yanında olduğunu açıklasa da darbe girişiminde Amerika Birleşik Devletleri'nin parmağı olduğu algısı zihinlerden hala silinmiş değil. Yetmez gibi darbe girişiminden 23 gün sonra başkan yardımcısı düzeyinde ziyaret, Cerablus Harekatı öncesi ve sonrasında PKK'nın Suriye'deki kolu PYD'nin askeri kanadı YPG'ye karşı Türkiye'nin net tavrına karşı ABD'nin ikircikli tavrı da Ankara tarafından sık sık gündeme getiriliyor ve açık açık eleştiriliyor. Bu arada Türkiye'nin Gülen'in ısrarı meselesi de henüz Gülen meselesindeki ısrarı da henüz netleşmedi ve bir adım atılmadı Amerika tarafından.
Obama görüşmesinde bu konunun da istişare edilmesi muhtemel görünüyor. Obama-Erdoğan görüşmesi öncesinde ise bugün Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'yla Amerikalı mevkidaşı John Kerry bir araya geldi. İki bakanın görüşmesi yaklaşık bir saat sürdü. Diplomatik kaynaklardan edinilen bilgiye göre görüşmede Fethullahçı terör örgütüyle mücadele sürecindeki son gelişmeler ve Gülen'in iadesi süreci ele alındı. Bölgesel gelişmelerin gözden geçirildiği görüşmede Suriye'deki son durum, Menbiç ve Cerablus'taki gelişmeler, Suriye ile Irak bağlamında IŞİD'le mücadele konuları değerlendirildi.
Sinan Onuş, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın G20 Liderler Zirvesi kapsamında Almanya Başbakanı Angela Merkel, Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande ve İtalya Başbakanı Matteo Renzi ile de dörtlü görüşme yapması planlanıyor. Bu görüşmenin yapılıp yapılmayacağı, yapılacaksa hangi gün ve saatte olacağı henüz belli değil. Ancak Obama-Erdoğan görüşmesinde olduğu gibi gerek Avrupalı liderler gerekse Türkiye açısından sıkıntılı bir görüşme olması muhtemel. Bu arada Macaristan dün ülkeye kaçak olarak girmek isteyen göçmenlerle mücadele için 3000 yeni polis görevlendirileceğini açıkladı. Ülkenin güneydeki Sırbistan sınırında görev yapacak sınır avcısı ismi verileceği açıklandı bu time.
Birliğe evet.
Evet. Şu an bu sınırı dikenli tellerle birlikte 10.000 polis koruyor. Sınır avcıları gelecek yıl göreve başlayacak. Ancak gerçek mermi bulunan silahlar göz yaşartıcı gaz, cop, kelepçe taşıyacaklar. Macaristan Avrupa Birliği'nin sınır kontrolü olmayan Schengen bölgesinin ilk durağı. Avrupa'ya yasa dışı yollardan giriş yapan mültecilerin Batı Avrupa ülkelerine geçiş rotasında bulunuyor. Ülkeye giriş yapan göçmen sayısını sınırlandırmak isteyen Macaristan hükümeti, Ekim ayında Avrupa Birliği'nin zorunlu mülteci kotası uygulamasını referanduma götürecek. Eğer referandumdan olumlu bir sonuç çıkarsa bu diğer Avrupa Birliği ülkelerini de harekete geçireceği için birlik sıkıntılı günler yaşayabilir.
Tuğçe Akkaş, Erdoğan, Merkel, Hollande ve Renzi tam da senin aktardığın gibi sıkıntılı bir dönemde bir araya gelecekler. Bu görüşme sıkıntılı bir dönemde gerçekleşecek. Çünkü Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki göçmen anlaşmasında da henüz sorunlar çözülmedi. Avrupa Göçmen Anlaşması nedeniyle Türkiye'nin yükümlülüklerini yerine getirmesini istiyor ve bunlar yerine getirilene kadar Schengen serbestisinin yürürlüğe girmeyeceğini söylüyor. Avrupa'nın ısrar ettiği düzenleme terörle mücadele yasasının değiştirilmesi. Türkiye ise haklı olarak gerek Doğu ve Güneydoğu'sundaki terörle mücadelesini gerekse 15 Temmuz darbe girişimini örnek göstererek bu yasayı değiştirmesinin en azından bugün için mümkün olmadığını ifade ediyor. Tabii bu uzun bir süredir birlikle Türkiye arasında karşılıklı açıklamalar süre giden bir sorun. Yine bir sorunsa 15 Temmuz sonrası gerçekleşti aslında. Türkiye uçurumun kenarından döndüğü 15 Temmuz'dan sonra Avrupa'dan beklediği desteği göremedi. Uzun bir süre Avrupa'dan Türkiye'ye destek için ziyaretçi gelmedi. Gelenler de hep alt düzey yöneticiydi. Türkiye'nin bu noktada tepkisini somutlaştırmak için Avrupa'nın ikircikli tavrını şöyle örneklemek mümkün. Almanya Başbakanı Angela Merkel göçmen krizi nedeniyle Aralık Şubat arasında Türkiye'ye, yani 4 ayda 5 kez geldi. Darbenin üzerinden 2 aya yakın bir zaman geçti ve Merkel hala Türkiye'ye ziyarette bulunmadı.
Evet, Avrupa'nın bu ikili tavrı ortada ve Türkiye'de bunu her fırsatta dile getiriyor. Peki bugün gündeme ilişkin bize aktaracağın başka başlıklar var mı Sinan Onuş?
Tuğçe Akkaş, şöyle, Türkiye'nin ilişkilerinin oldukça hızlı normalleştiği bir başka ülke ise İsrail. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan önceki gün Türkiye-İsrail anlaşmasını onayladı. Bu onaydan önce alınan karar gereği de Filistin halkının insani ihtiyaçlarını karşılamak için Eclipse isimli ikinci insani yardım gemisi Mersin Limanı'ndan Aşdod Limanı'na doğru hareket etti. Gemide 2500 ton insani yardım malzemesi bulunuyor. Geminin Kurban Bayramı öncesinde bölgeye ulaşması ve malzemeleri bayramda dağıtılması planlanıyor. İlk yardım gemisi de Temmuz ayında Şeker Bayramı'nda Gazze'ye varmıştı. İlk yardım gemisindeki yardımlar ağırlıklı gıda ve ilaçtan oluşuyordu. Bu kez de tabii gıda ağırlıklı ama ikinci ağırlıklı malzeme okul malzemesi. Filistin'de eğitimin başlaması nedeniyle gemide 100 bin çanta ve bir eğitim sezonuna yetecek kadar kırtasiye malzemesi, defter, silgi, kalem gibi malzemeler var. 350 bin civarında da farklı giyim eşyası mevcut. Ayrıca Gazze'li 1000 çocuğa bisikletle götürülüyor. İlk yardım Gazze limanına indirilmiş ve oradan Gazze'liler tarafından dağıtılmıştı. Bu kez Kızılay'ın dün yapılan açıklamaya göre Kızılay'ın liman dışında Gazze'nin içine kadar girerek malzemeleri dağıtma eğiliminde olduğu yönünde de bilgiler geliyor. Bundan not olarak bir kenara iletelim. Bu arada yurt dışı ziyaretlerine ilişkin iki başlık aktaralım. Başbakan Yardımcısı Numan Kurtulmuş, şun 53. Kuzey Amerika İslam Toplumu Kongresi kapsamındaki ABD temasları sürüyor. Başbakan Yardımcısı Kurtulmuş bugün Chicago'da Türk toplumu ve Amerikalı Müslümanların temsilcileriyle bir araya gelecek. Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları gayri resmi toplantısı da Slovakya'nın başkenti Bratislava'da dün başladı. Bakanların ilk günkü görüşmelerinde Avrupa Birliği Türkiye İşbirliği, Türkiye'deki gelişmeler, Ukrayna'nın doğusundaki ateşkes ve Avrupa Birliği'nin küresel stratejisi gibi konuları ele aldılar. Ayrıca dünkü görüşmede Avrupa Birliği'nin Haziran ayında kabul ettiği küresel strateji belgesi görüşüldü. Bu kapsamda Avrupa Birliği'ni güvenlik ve savunma konularında daha etkin hale getirmek amacıyla uygulanmaya dönük bir yol haritasının da gelecek hafta sonuna kadar tamamlanması bekleniyor. Toplantının bugünkü bölümünde ise toplantıya Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Ömer Çelik katılacak. Ankara'ya dönersek eğer Başbakan Binali Yıldırım Ankara'da ve saat 14'te Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreteri Seyfullah Hacı Müftüoğlu'nu Başbakanlık resmi konutunda kabul edecek. Ardından saat 17'de yine resmi konutta düzenlenecek finans sektörü değerlendirme toplantısına katılacak Başbakan.
Tuğçe Akkaş, 15 Temmuz darbe girişiminin ardından çok sayıda pilot Hava Kuvvetleri Komutanlığı'ndan ihraç edilmişti. Hükümet de pilot açığını kapatmak için üniversitelere yöneldi. Milli Savunma Bakanlığı 671 sayılı kanun hükmünde kararname doğrultusunda fakülte ve yüksekokullarda pilot olarak mezun olanlardan pilot adayı subay temini başvurularının 3-18 Eylül'de yapılacağını duyurduğu açıklamada aranan niteliklere uygun adayların başvurularını sadece internet aracılığıyla bugünden başlayarak 18 Eylül'e kadar yapmaları istendi. Hava Kuvvetleri Okulu'na ayrıca pilotaj eğitimi verenler öncelikli olmak üzere üniversitelerin mühendislik bölümlerinin birinci sınıfında da öğrenci sınıfına da bir öğrenci alınacağı duyuruldu. Bu kapsamda alınacak öğrenciler de 2017-2018 eğitim öğretim yılının ilk yılından başlamak üzere Hava Harp Okulu'nun ikinci sınıfında eğitime başlayacak. 1 Eylül Dünya Barış Günü kapsamında Ankara ve İstanbul başta olmak üzere birçok kentte kutlamalar yapılmıştı o gün. Ancak büyük kutlamalar daha önce planlandığı gibi bugün ve yarın düzenlenecek. Ankara Emek ve Demokrasi için Güç Birliği bugün saat 18'de Ankara'da Kolej Meydanı'nda, Emek ve Demokrasi için Güç Birliği de İstanbul'da yarın Bakırköy Halk Pazarı'nda barış mitingi yapacak.
Çok teşekkür ediyoruz Sinan Onuş detaylı bilgiler için.